15 yaşından sonra ebeveyn çocuğuna parayı kullanmayı, çocuğuna hayatını devam ettirirken akran ilişkilerinde doğru yanlışları rehber olarak devam etmeli. 18'den sonra çocuğunu üniversite okuyan, üniversiteye okumayan da iş hayatına yollayıp artık tamamen geride durmalı. Yurt dışını eleştiriyoruz değil mi? 15 yaşından sonra evde işte kira istiyorlar. 18. Adamın orada bir amacı var. Adam diyor ki Ali 15 yaşına geldin dostum. Sen artık gayet fiziksel olarak da duygusal olarak da büyüsün. Bir benzincide, bir hamburgercide, işte bir medya sektöründe, bir mağazada şöyle bir 2-3 saat çalışsan, harçlığın olsa artık sen kazansan, sen bunu desen istismar ediyor falan diye ülke yıkılır. Adam orada diyor ki kardeş o zaman 18'den sonra pılını pılını topla ona göre bir yere git. Adam evden yolluyor. Ebeveynlik biten bir şey değil ama 15'ten sonra bağımsızlığa izin verip 18'den sonra kenarda bir durup izlemeli. İzleyiz. Ne zaman ihtiyacım var ben buradayım oğlum. Ne zaman ihtiyacım var ben buradayım kızım. Hiç kimse, ben 40 yaşındayım hala bırakmaz. Sıkışsam babamı ararım, annemi ararım. Yani maddi manevi bir yerde bir sıkıntı olsa baban anneni arıyorsun. Diyorsun ki destek olun diyorsun. Veya duygusal olarak bir şey yaşadığında bu ayrı. Ebeveyn orada duruyor. Bu bağımsızlığı verdiğinde çocuk ben var oldum diyor. Vermediğinde olmuyor.